Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar ne var ne yok, umarım herkes iyidir. Herkese iyi çalışmalar dilerim ve elektrokimyasal hücreler yani piller kısmına kadar geldim soru ödev kampımızda. Evet, hemen soru bankamızı elimize alıyoruz ve test 59'u beraber çözmek istiyoruz sizlerle ki 59 deyince aklımıza ne gelir? Plakalarla kodladığımız zaman test Tekirdağ'dayız yani şu anda. Evet, buradan da Tekirdağ'da yaşayan kardeşlerimize, öğrencilerimize selamlarımızı gönderelim ve herkese böyle başarı dileklerimizi iletelim istiyorum ve bol bol da Tekirdağ köftesi yemelerini temenni edelim arkadaşlar. Çok çok lezzetlidir. Olsa da yesek şimdi diye böyle aklımdan da geçti arkadaşlar. Neyse, olaya geçiyoruz şu anda ve biz hemen ilk sorumuzla dersimize başlıyoruz. Haydi bakalım, ilk sorumuz gelsin. Evet, bize burada iki tane görüyorsunuz ki indirgenme yönlü verilmiş böyle yarı hücremiz var. Kadmiyum ve gümüşe ait olan iki tane görüyorsunuz. Burada tepkime verilmiş ve buna göre diyor buradaki tepkimemizin pil potansiyeli nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar biz bu tepkimeyi acaba nasıl elde edebiliriz diye bakalım. Şimdi bakın ne oluyor? Kadmiyum sıfırdan kadmiyum artı 2 yükseltgenmiş. Demek ki kadmiyumun yükseltgenmesi lazım. Bakalım kadmiyum tepkimesine. Bana kadmiyumun indirgenme tepkimesini vermiş. O zaman bu tepkimeyi ben eksiyle çarpmam lazım ki eksiyle çarpınca ne olur? Girenler ürünlere, ürünler girenlere gelir. Hemen bunu yazalım. O zaman ne olur? Kadmiyum katısından evet kadmiyum artı 2 artı 2 elektron diyorum ve otomatikman E0 değeri de işaret değiştirir. Bakın E0 değeri eksi 0.40'tı. İşaret değiştireceğiz. Ne olur bu durumda? 0.40 volt olur. Bak bunu böyle yazdık. Pekala, şimdi diğer ifadeye bakalım. Gümüş. Gümüş bakın indirgenmesini istiyoruz. Artı 1'den 0'a gelmesini istiyoruz ki bakın zaten bize verdiği de indirgenme yönlü. Herhangi bir sıkıntı yok ama kat sayısının 2 olması lazım. O zaman ne yapacağız? Tabii ki bu tepkimeyi 2 ile çarpacağız. 2 ile çarpıp hemen aşağıya doğru yazayım ben bunu. O zaman ne olur? 2 tane gümüş artı 1 artı 2 tane elektrondan ne gelir? 2 tane tabii ki burada gümüş gelir. Peki E0 değeri ne olur? E0 değeri aynen kalacak. Bak E0 değeri sadece ve sadece işaret değiştirebilir. Öyle başka bir katsayıyla çarptığımız zaman onu böyle çarpmıyoruz, genişletmiyoruz. O zaman şimdi ben bunları topladığım zaman ne olur? Tabii ki bakarsanız. Bak buradaki iki elektronlar zaten birbirini götürür ve istediğim tepkimeye ulaşabilirim diye düşünüyorum. Bakın ne olmuş? Kadmiyum katısı artı 2 tane gümüş artı 1 iyonları suda. Evet. Sonuç olarak ne olur arkadaşlar? Kadmiyum artı 2 iyonları suda artı 2 tane gümüş katısı şeklinde ben bunu yazarım. Ve E0 pil değerimiz ne olur? İkisinin toplamı. Yani bu durumda arkadaşlar 1.20 volt gibi bir değer gelir. Bakıyorum şıklara. Evet, D şıkkı olarak ben bu sorunun cevabını işaretliyorum.
Geldim 2'ye. İkinci soruda bana burada magnezyum ve demirle ilgili bir tane net tepkime verilmiş ve bunun E0 değeri görüyorsunuz ki standart koşullarda 3.14 voltluk bir potansiyeli varmış. Bir de demir artı 2 iyonlarının demir artı 3'e yükseltgenme tepkimesi burada verilmiş. Buna göre bize magnezyum artı 2'den magnezyum katısına gelirken ki yarı tepkimenin standart tepkimedeki potansiyelini sorulmuş. Şimdi arkadaşlar biz bunu nasıl yapacağız? Demirleri yok etmemiz lazım. Şimdi bakıyorum ben burada. Ürünlerde 2 tane demir artı 2 var. Girenlerde burada demir artı 2 var ama katsayısı 1. He, o zaman ben bunları direkt toplamak isterim ama şöyle bir şey yapayım. Hani demir artı 2'ler birbirini götürsün. Hatta bak şöyle bir şey yapıyoruz. Net tepkimede demir artı 3 var girenlerde. Ürünlerde ise demir artı 3 var, görüyor musunuz? O zaman direkt toplayacağız ama şöyle bir şey yapalım tabii ki. Öncelikle şu tepkime 2 ile çarpayım. Bak 2 tane demir artı 2. 2 tane demir artı 3, 2 elektron olsun. Bu durumda ne olur? E0 değeri değişir mi? Hayır. E0 değeri değişmiyor. Onu söyleyelim. Peki ben bunları toplarsam ne olur diye bakarsak bak şimdi. Burada tabii ki demir artı 3'ler ve demir artı 2'ler gider. Bak ne kalır zaten? Magnezyum katısından, evet görüyorsunuz ki girenlere sadece bu kaldı. Ürünlerde ise magnezyum artı 2 artı 2 elektron gelmiş oldu. Bunun E0 değeri nedir? Zaten biz bu iki tepkimeyi toplamıştık. Dolayısıyla ikisini toplarsak 3.14 ile eksi 0.77 topladığım zaman ne gelir? 2.37 volt gelir. Evet, magnezyum yükseltgen potansiyelini bulmuş olduk. Ama benden ne istiyor? Benden indirgenme yönünü istiyor. Yani magnezyum artı 2'den magnezyum 0'a gelmek istiyor. O yüzden bunu ben eksiyle çarparsam ne olur? Bak tepkime ters çevirir. Magnezyum artı 2 artı 2 elektrondan magnezyum katısına gelmiş olur. O zaman E0 değeri de otomatikmen eksi 2.37 volt gelecek. Evet, o zaman cevabımız da bu durumda B seçeneği olur deriz. 3'teyiz. 3. soruda bizim burada elimizde iki tane görüyorsunuz ki çinko ve bakıra ait olan böyle pil potansiyelleri verilmiş. Görüyorsunuz standart koşullarda. Buna göre bize burada bir tepkime vermiş. Bu tepkimeyle alakalı bize sorular sormuş. Şimdi ben bu tepkimeyi acaba nasıl elde edebilirim? Şimdi bakalım bak burada ne olmuş? Bakır yükseltgeniyor bakın. Bakır 0'dan artı 2 yükseltgeniyor. Çinko da artı 2'den 0'a indirgeniyor. O zaman şimdi ben bu tepkimeyi oluşturmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi çinkonun indirgenmesi lazım. O zaman üstteki tepkimeyi aynen alacağım. Herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Çünkü orada zaten çinko indirgenmiş. Artı 2'den 0'a. O zaman ben buraya yine yazayım onu. Çinko artı 2 artı 2 elektron diyerek çinkoya geleceğiz ve E0 değeri burada aynen kalacak. Eksi 0.76 volt olacak. Peki bakırın ne istiyorum ben? Bakırın yükseltgenmesini istiyorum. O zaman bu tepkimeyi eksiyle çarpacağım. Eksiyle çarparsam girenler ürünlere, ürünler girenlere gelir. O zaman burada bakır ne yapar? Yükseltgenir. Evet. Ve E0 değeri de ne olur bu durumda tabii ki? E0 değeri de işaret değiştirir. Yani eksi 0.34 volt olur. Şimdi ikisini toplarsak bak ne olur bu durumda? İki elektronlar zaten burada birbirini götürürler. Tam da istediğim tepkimeyi bakın. Çinko artı 2 artı bakır. Evet. Bakır artı 2 artı çinko katısını elde etmiş olurum ve E0 değeri burada ne geliyor diye bakarsanız ikisinin toplamı yani eksi 0.76 ile Eksi 0.34 toplarsak eksi 1.1 volt gibi bir değer gelir. Evet, yani standart hücre potansiyeli bu durumda eksi 1.1 volt olur. Ben burada o zaman birinci öncülümüzü işaretlerim. İstemli bir tepkime mi? Hayır değil. Çünkü bakın E0 değeri sıfırdan küçük olduğu zaman bu tepkime istemsizdir. Yani bu tepkime kendinden çalışmaz. Tepkimenin çalışabilmesi için dışarıdan bizim buna enerji vermemiz lazım. Bunu anlıyorum. O yüzden bu ifademiz yanlış oluyor. Peki bakır metali çinko metalinden daha acaba aktif mi? Şimdi aktiflik noktasına şöyle bakacaksınız. Eğer size yükseltgenme yönünü verilirse tepkimeler E0 değeri büyük olan aktiftir. İndirgenme yönünü verilirse de E0 değeri küçük olan aktiftir. Şimdi bakıyorum bunlar ne yönlü verilmiş? Çinko artı 2'den çinko 0'a, bakır artı 2'den bakır 0'a indirgenme yönlü verilmiş. O zaman burada E0 değeri küçük olan aktif olması lazım. Yani o zaman burada bakır değil çinko daha aktiftir diyeceğiz. Bu ifademiz olmaz. Cevap bu durumda hangisi doğrudur? Yalnız bir, yani A seçeneği doğrudur deriz. Geldim 4'e. 4. soruda elimde böyle 4 tane görüyorsunuz ki indirgenme yönüne yazılmış tepkime var. Alüminyum artı 3'ten alüminyuma, çinko artı 2'den çinkoya, H artıdan görüyorsunuz ki hidrojene ve bakır artı 2'den de bakıra görüyorsunuz E0 değerleri de verilmiş. Bunlar kime göre hesaplanırlar? Bunlar hidrojen elektrota göre. Yani hidrojen burada referans elektrottur diyoruz. Evet. Şimdi burada diyor ki standart elektrot olarak hidrojen yerine çinko alınırsa acaba buradaki tepkimelerin böyle pil potansiyelleri nedir diye, tepkime yarı tepkimelerin potansiyelleri nedir diye soruyor bize. Şimdi ben burada arkadaşlar bir sayı doğrusu üzerine çizmek istiyorum bunu. Şimdi sayı doğrusu olsaydı. Şimdi burada hidrojene göre biz yapıyoruz değil mi? Hidrojen zaten 0 olarak kabul ediliyor. Onu size söyleyeyim, tamam mı? Şimdi bunlar nedir? Bunlar indirgenme yönlü yazılmış. O zaman hidrojeni indirgenme yönlü 0 olarak kabul edelim. Şimdi bak burada ne diyor? Alüminyum artı 3'ten 0'a eksi 1.66. Bakın alüminyum artı 3'ten 0'a ne olmuş bu durumda? Eksi 1.66 o zaman burasıdır. Tabii böyle yazabiliriz bunu. Çinko bakın eksi 0.76, yani çinko artı 2'den 0'a geldiği zaman o da eksi 0.76 voltmuş. Hidrojen zaten 0, onu biliyoruz. Bakır artı 2 de indirgendiği zaman bakıra o da 0.34 volt gibi değer. Bakın sayı doğrusuna ben bu şekilde yazdım. Görüyor musunuz? Bakın şöyle bir 0 böyle küçülen ve büyülen değerleri yazmış oldum. Bu şekilde oluşturduk. Şimdi buna göre baktığımız zaman diyor ki biz burada çinko kullanalım. Yani buradaki hidrojen yerine çinko kullanalım. O zaman bak ne olur? O zaman şöyle bir şey olur. Artık 0 şurası olur. 0 burası olursa o zaman bu durumda hidrojen indirgen potansiyeli otomatikmen 0.76 volt olur. Çünkü aradaki farkımız görüyorsunuz ki bu kadar değil mi? Hani aradaki farkımız 0.76 birimlik bir farktır. O zaman bakırın ne olur diye bakarsınız. 0.34 ile hani buradaki aradaki farka bakarsanız tam da 1.1 volt gibi bir değer olmuş olur.
Peki alüminyumun ne kadar olur? Buradaki farka bakarsanız o da eksi 0.90 gibi bir değer olur değil mi? Çünkü aradaki farkımız 1.66 ile 0.76 arasında eksi 0.90'lık bir farktır gibi görüyorum ben burada. Şimdi o zaman ne olmuş oldu? Alüminyumun indirgen potansiyeli şu anda eksi 0.80, eksi 0.90 volt oldu mu? Evet oldu. O yüzden birinci öncülümüz burada ya A'dır ya da C'dir. Bunu görebiliyoruz. Peki diğerine bakıyorum, demiş ki orada bakırın yükseltgenmesini soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın ben burada bakırın indirgenmesini buldum aslında. Bakırın indirgenmesi nedir? Çinkoya göre. Tabi bakarsanız burada bakır katısına gelirken E0 değeri 1.10 volt. Ama ben bakırın burada yükseltgenmesini alırsam o zaman bunu eksiyle çarpmam lazım. Ne olur bu durumda? Bakırdan bakır artı 2'ye gidersek o zaman E0 değeri de işaret değiştirir. Yani ne olur? Eksi 1.10 volt olur. Evet. O yüzden cevap da bu durumda C seçeneği gelir. Evet, ben burada o zaman C'yi işaretlerim. Geldim 5'e. 5. soruda elimizde bakın 2, 4, 6, 7 tane böyle görüyorsunuz ki indirgenme yönlü yazılmış yarı böyle arkadaşlar potansiyeller var. Ve buna göre demiş ki bize burada demiş öyle bir pil oluşturun ki bu pilin potansiyeli en büyük olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi burada tabii ki ne olur? Bir tane anot olur biliyorsunuz ki, bir de katot olur. Şimdi anotta ne olur? Anotta arkadaşlar hani bak şöyle yazıyorduk. Kimya yazıyorduk ya. Kimya yazdığımız zaman tabii ki katotta indirgenme oluyor. Hani bakın hani K'den sonra I geliyor çünkü. İndirgenme olur. Anotta ne olur? Yükseltgenme de anotta olur. Evet bak anladınız mı bunu? Peki şimdi o zaman ben indirgenme potansiyeli kimin en büyük diye bakarsam arkadaşlar zaten bunlar hep indirgenme yönlü yazılmış. Bakalım arkadaşlar bakın indirgenme eğilimi en büyük olan 0.80 voltla gümüş. O zaman demek ki ben bunu katot olarak seçeyim. Pekala anot ne yapacağım? Anotta yükseltgenme olması lazım. O zaman bunları ters çevirdiğim zaman E0 değerinin en büyük olmasını bekliyorum. Tabii ki o zaman bu durumda eksi 3.04 değeri ters çevrilirse, eksiyle çarpılırsa ne olur? Artı 3.04 olur. Yani olay o zaman en büyük burada olur. Şöyle bir şey yaparız o zaman demek ki. Anotta ben lityumu seçerim. Lityum yükseltgenir anotta. Lityumdan lityum artı 1'e gelirken E0 değeri otomatikmen 3.04 volt olur. Katotta da biz ne yaparız tabii ki? Gümüş artı 1 iyonlarının indirgenmesini seçmiştik. Çünkü E0 değeri onun en büyüktü zaten. O da zaten neymiş? 0.80 voltmuş. İkisini topladığım zaman ne olur derseniz, ikisini topladığımız zaman lityum artı gümüş artı 1. Evet. Lityum artı 1 artı gümüş. Evet. Ve buradaki E0 pil değerimiz 3.84 volt olur ki burada kullanabileceğimiz en büyük değer olur. Zaten E0 değerlerine herhangi bir sayı çarpamıyoruz. Sadece işaret değiştirebiliriz. O yüzden bu durumda ne olur? Lityum ve gümüş pili. Yani cevap da bu durumda B seçeneğimiz olur deriz.
Geldim 6'ya. Şimdi 6. soruda X, Y, Z metalleri ve çözeltileriyle standart şartlarda bazı piller oluşturulmuş ve buradaki pil potansiyellerine bakarsak XY'nin standart pil potansiyeli 0.49 volt, YZ'nin de 0.15 volt olarak karşımıza gelmiş. Buna göre bakın metallerin elektron verme eğilimleri arasında X büyüktür Z, Z büyüktür Y ifadesi de var. Buna göre acaba XZ pilinin potansiyeli kaç volttur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada hani aktif olan metal elektron verme noktasında istekli olan metaldir ve aktif olan metali biz anot yapıyoruz. Yani o zaman XY pilinde anot kimdir? Anot tabii ki X'tir. Çünkü X daha aktif. O zaman tabii ki Y'de katot olması lazım. Aynı şekilde YZ pilinde de tabii ki burada anot kim olması lazım? Z olması lazım. Bakın ne oluyordu? Kimya yazdığımız zaman arkadaşlar katotta indirgenme, yükseltgenme de anotta olacak. O zaman şimdi XY pilindeki anotlu yükseltgenme olması lazımsa hemen şöyle bir şey yapayım. Yani o zaman şu pil şöyle olacak diye düşünelim. O zaman X yükseltgenecek, X, X artı 1'e yükseltgensin. Y artı 1 de arkadaşlar ne olsun bu durumda? Y artı 1 de Y'ye indirgensin. Ve buradaki pil potansiyelimiz ne olacak? 0.49 volt olacak. Ben bunu böyle yazdım. Pekala diğer pilde kim olacak anotumuz? Orada da Z anot olacak. Yani burada da Z, Z artı 1'e yükseltgenecek. Aynı şekilde Y artı 1 de gene burada ne yapacak? Y'ye indirgenecek. Peki bakın bu şekilde bunu yazdıktan sonra bunun pil potansiyeli ne kadarmış? O da 0.15 voltmuş. Bunu da ben buradan görebiliyorum. Şimdi ben buradan ne istiyorum? XZ pilini, yani X'in gene anot olması lazım çünkü X daha aktif. Z'nin de katot olması lazım. O zaman ne olması lazım? X'in yükseltgenebilmesi, Z'nin de indirgenmesi lazım. O zaman yani şöyle bir şey arıyorum ben aslında. X'ten X artı 1'e ve Z'den de arkadaşlar Z artı 1'den de pardon Z'ye gelecek. Yani böyle bir tepkime istiyorum. Peki bu tepkimeyi nasıl oluşturabilirim? O zaman şöyle oluşturabilirim arkadaşlar. Şu aşağıdaki tepkimeyi eksiyle çarparak ancak bunu oluşturabilirim ki hani o zaman ne olur? Hani bu şekilde Z artı 1'den Z'ye gelsin hem de Y'ler birbirini götürebilsin. O zaman hemen bunu yazalım isterseniz. Şöyle yapalım. Evet, ters çevirdiğimiz zaman Z artı 1 artı Y'den evet Z artı ne olur? Y artı olur. Ve bu durumda arkadaşlar E0 değeri de otomatikman işaret değiştirmez mi? Eksi 0.15 volt olmaz mı? Evet şimdi bak şu ortadaki tepkimeyi görmeyin arkadaşlar. İkisini toplayalım. Ne olur bu durumda? Bak Y'ler gider. Y artı 1'ler gider. O zaman istediğimiz tepkimeyi oluşturabiliyor muyuz? Yani X artı Z artı 1'den X artı 1 artı Z olmuş olur. Ve E0 pil değerimiz 0.49 ile eksi 0.15'in toplamı yani bu durumda 0.34 volt olmuş olur. Ve bu pil de istemli olur. Çünkü kendinden çalışır. E0 değeri sıfırdan büyük olduğu için. Cevap da bu durumda B seçeneğimiz olur deriz.
Geldik 7'ye. 7. soruya baktığımız zaman elimizde demir artı 2 ve bakır artı 2 iyonlarının indirgen potansiyelleri bize burada verilmiş, görüyorsunuz ki. Buna göre diyor demir ve bakır metalleri ve bunların çözeltileri oluşturulan acaba galvanik hücremizdeki ifadelerin hangisinin yanlış olduğunu bize sormuş. Şimdi burada ne yapacağız tabii ki biz hemen bunların hani anot kimdir, katot kimdir bunun analizini yapmamız lazım ki biz burada aktif olan metali bulmamız lazım. Aktif olan metal nasıl analiz ediliyordu? Şöyle bakıyorduk. Eğer indirgenme yönlü verilirse E0 değeri küçük olan aktiftir. Yükseltgenme yönlü verilirse E0 değeri büyük olan aktiftir. Bakalım ne yönlü verilmiş? Demir artı 2'den demire indirgenme, bakır artı 2'den bakıra indirgenme. Yani her ikisi de indirgenme yönlü verilmiş. O zaman E0 değeri küçük olan aktif olur. O zaman ne yapacağız bu durumda? Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Hani o zaman demir burada bakırdan daha aktif olduğu için demiri ne yapacağız? Demiri anota yazacağız ve bakırı da katota yazacağız. Anotta tabii ki yükseltgenme olur. Katotta indirgenme olur. O zaman üstteki tepkimeyi mecburen eksiyle çarpmamız lazım. Eksiyle çarpınca ne olur bu durumda? Bak şöyle olur. Demir katısından evet demir artı 2 iyonlarına giderken 2 elektron vererek E0 değeri otomatikmen işaret değiştirir. Yani 0.44 volt olur. Peki diğerini aynen alacağım. Çünkü orada indirgenme var zaten. Katotta indirgenme olur. O zaman bu durumda ne olur? Bakır artı 2 bakıra gelirken 2 elektron alarak bu şekilde E0 değerinde 0.34 volt yapar. O zaman ne olur? İkisini toplarsak elektronlar burada birbirini götürürler. Net tepkimemiz şudur. Demir katısı, evet demir katısı artı bakır artı 2 iyonları ve bu durumda demir artı 2 iyonları artı bakır katısı şeklinde ben bunu yazarım ve E0 pil değerimiz ne olur derseniz ikisinin toplamı yani 0.78 volt olarak karşımıza geldi. Evet bakalım şimdi ne diyor? Demir anot, bakır katottur ki öyle demiştik. Birinci öncülümüz A şıkkımız doğru geldi. Devam edelim arkadaşlar. Demir elektrot aşınırken bakır elektrodun kütlesi artar. Bak ne olur? Demir, demir artı 2'ye gelirken elektron veriyor. Yani demir, demir artı 2'ye gelirken elektron verdiği için otomatikman kütlesi azalmış olur. Ama bakır artı 2 iyonları da demirden gelen elektronları alarak bakır katısı olarak çökebildiği için otomatikman bakır elektrodun kütlesi de artar. O yüzden bu da doğru gelir. Peki devam edelim arkadaşlar. D şıkkına geçelim. Diyor ki demir yükseltgenirken bakır artı 2 iyonu indirgenir ki öyle olmuyor mu zaten? Demir sıfırdan artı 2 yükseltgeniyor. Bakır artı 2 de bakıra indirgeniyor. Evet bu da doğru gelir zaten. Ne demiş? Dış devredeki elektronlar demirden bakıra doğru gider. Zaten demir elektron verdiği için her zaman bakın unutmayın bunu. Elektronlar anottan katoda doğru akar diyoruz. Bakın çok önemli. Hani elektron anottan arkadaşlar ne yapıyor? Katoda doğru giderse bu şekilde bunu unutmuyorsunuz. Pekala bu da doğru gelir. Ne yapacağız şimdi? C şıkkına bakacağız. Bakır elektrotun bulunduğu çözeltide bakır artı iyonları derişimi artar. Evet zamanla ne olur? Bakın bakır artı 2 iyonları bakıra dönüşüyor. Yani bakır artı 2 miktarı azalmış oluyor. O zaman bakır artı 2 iyonların molü azaldığı için derişimi de azalmış olur. Bu ifademiz yanlış.
Cevap da C seçeneğimiz gelir yanlış sorduğu için. Geldim 8'e. İstemli bir kimyasal tepkimenin gerçekleştiği elektrokimyasal hücrenin şematik gösterimize verilmiş. Buna göre acaba hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bakın istemli bir tepkime zaten ne oluyor bakın şimdi şöyle ki aslında bu tür sistemlerde hani sol taraf ve sağ taraf diye bakarsak sol taraf her zaman anot olarak karşımıza gelir. Bu pil şeması çünkü. Sağ tarafta katottur. Bunu görebiliyorsunuz. Yani ne oluyor bu durumda? Magnezyum aslında anotta yükseltgenir. Yani magnezyum katısından magnezyum artı ikisine gelerek yükseltgenme oluyor aslında burada. Çünkü bakın magnezyum nitrat dediğimiz şey de aslında magnezyum yükseltgen basamağı artı 2. Katotta ne olur? Katotta da indirgenme olur. Orada kim indirgenecek? Kurşun artı 2 iyonları elektron alarak kurşun katısına dönüşecek. Evet, tepkime bu şekilde aslında ayrı ayrı bunu söyleyebiliriz. Peki hücre potansiyeli sıfırdan büyüktür demiş A şıkkında. Doğru mu? Evet bak hücre çalışır durumda diyor ya. Hücre çalışır durumda dediği için zaten hücrenin pil potansiyeli sıfırdan büyük olmak zorundadır. Evet, o yüzden bu ifademiz doğru gelir. Magnezyumun olduğu taraf anottur demiş. Evet zaten bunu söylemiştik. Evet doğru arkadaşlar. Kurşun elektrodun bulunduğu yarı hücrede indirgenme meydana gelir. Zaten bakın kurşun artı 2 iyonları ne yapar? Elektron alarak indirgenir. Kurşun artı 2'den sıfıra geliyor. İndirgenme oluyor. O yüzden bu da doğru gelir. Magnezyum elektrot elektron verdiği için zamanla aşınır. Evet bu da doğru gelir. Tuz köprüsündeki anyonlar bakın kurşun elektrodun olduğu yere mi göç eder acaba? Şimdi arkadaşlar anyonlar tuz köprüsünde katyonlar ve anyonlar vardır ama anyonlar anota gider. Unutmayın bunu. Yani o zaman anot kimdi? Zaten magnezyumun olduğu taraftı. Yani o zaman tuz köprüsündeki anyonlar kurşuna değil magnezyumun bulunduğu çözeltiye hareket eder. O yüzden bu ifademiz yanlış olur. Cevap da E seçeneğimiz geldi. Geldik 9'a. Şimdi 9. soruda bizim elimizde bir şekil var. Hücre şekli var görüyorsunuz ki. Bir tarafta gümüş var. Diğer tarafta ise kobalt var. Gümüş elektrot gümüş artı 1 iyonlarını içeren çözeltiye, kobalt elektrotta kobalt artı 2 iyonları içeren çözeltiye daldırılmış. A tarafı ve B tarafı diyor ve net tepkimeye baktığımız zaman bak ne olmuş? Kobalt sıfırdan artı 2'ye yükseltgenmiş. Yükseltgenme nerede olurdu hatırlar mısın? Evet bak kimya yazalım istersen daha iyi anlayalım. Kimya yazdığımız zaman yükseltgenmenin Y'si anotun A'sı. Evet o zaman demek ki kobalt tarafı anot tarafıdır ki anotta yükseltgenme olduğunu anlıyoruz. Ve bak katotta da indirgenme olur. O zaman ne oluyor bakın? Gümüş artı 1 de gümüşe indirgeniyor. O zaman demek ki burası da katot tarafıdır diyoruz. Peki şimdi bakalım hangisi yanlıştır demiş. A yarı hücresi katot, B yarı hücresi anottur ki zaten öyle yazmıştık. Doğru. Devam edelim. A yarı hücresinde indirgenme olur, katotta indirgenme olur. Gümüş artı 1 iyonları elektron alarak ne yapacak? Tabii ki indirgenecek. Onu da söyleyelim. Bu da doğru geliyor. Elektronlar dış devreye kobalt elektrottan mı verilir? Evet bak şimdi kobalt burada bir metal çubuk. Buradan çıkan elektronlar iletken tel vasıtasıyla gümüş elektronun üzerinden yürüyerek gümüş artı bir çözeltisine gelir. Gümüş artı bir iyonlarıyla buradaki elektronlar buluşarak gümüş katısı olarak burada çökecek. O yüzden tabii ki elektronlar anottan katoda doğru akar ve kobalttan verilir ifadesi doğru gelir.
Tuz köprüsündeki nitrat iyonları A yarı hücresine mi göç eder? Şimdi bakın nitrat nedir? Burada anyondur. Eksi yüklü anyonlarımız değil mi? Bizim eksi yüklü taneciklerimiz anyondur. Anyonlar anota doğru gider ama anot tarafı değil ki A tarafı. Orası katot. O yüzden hayır, oraya değil. Ne tarafa gitmesi lazım? B yarı hücresine gitmesi lazım. Tuz köprüsündeki aslında potasyum artı bir katyonları anota gider. O yüzden bu ifade olmadı. B yarı hücresindeki kobalt iyonları derişimi zamanla artar. Evet, ne yapıyoruz zaten? Zamanla kobalttan kobalt artı 2'ye gittiğimiz için kobalt artı 2 oluşumu arttığı için kobalt artı 2'nin derişimi artar. Bu da doğru geliyor. Biz yanlış istiyorduk. Cevap da bu durumda D seçeneği gelir deriz. Geldik dersimizin son sorusuna. Bakın gene burada bize bir hücre potansiyeli hücre verilmiş. Galvanik bir hücre verilmiş görüyorsunuz ki ve diyor ki bakır katısının kütlesi zamanla artmaktadır demiş. Buna göre hangisi yanlıştır? Niye artıyor? He bak şundan artıyor. Çünkü buradaki bakır artı 2 iyonları var ya çözeltide. Bakır artı 2 iyonları elektron alarak bakır katısı olarak çökebildiği için o artıyor. Tamam mı? O zaman demek ki burada bir indirgenme var. Artı 2'den 0 indirgenme var. İndirgenme nerede olur? İndirgenme katotta olur. Demek ki burası katot tarafıdır diyeceğiz. Anot tarafı da o zaman alüminyumun olduğu taraftır. Onu da söyleyelim, tamam mı? O zaman anot tarafı da ne olur? Alüminyum katısı alüminyum artı 3 iyonlara dönüşürken 3 elektron vermek zorunda. Evet, bunu da böyle belirtelim. Hücre tepkimesi istemlidir demiş. Bak şimdi zaten burada bir potansiyel okunabiliyor. Yani burada galvanik hücreden bahsediyoruz. Galvanik hücre kendinden meydana gelen, dışarıdan enerji almadığı ve dışarı enerji verdiği tepkimeleri ifade eden olaydır. Ve E0 değeri burada sıfırdan büyük olduğunu bildiğimiz için, galvanik hücre dediği için biz burada hücrenin istemli olduğunu anlıyoruz. O yüzden A şıkkımız doğru gelir. Peki ne olur? Alüminyum katısının olduğu hücrede alüminyum artı 3 iyonları derişim azalır mı? Bir kalsın B şıkkı. Bakır elektronun kütlesi zamanla artar. Bak ne olur? Bakır artı 2 zaten bakıra dönüşüyor. Evet doğru bu ifademiz tabii ki. Demiş ki bakır elektrodu dış devreden elektron alır. Zaten ne olur arkadaşlar? Buradan alüminyumdan çıkan elektronlar bakır elektrodunun üzerinden geçerek çözelti yakacak. O yüzden bu da doğru gelir. Peki tuz köprüsündeki nitrat iyonları. Bak nitrat kimdir? Anyondur. Anyonlar anota gider ki anot tarafı alüminyum olduğu için evet bu da doğru gelir. Anot tarafına doğru gider. Alüminyum tarafına doğru gider. Ama zamanla alüminyum artı 3 iyonları derişimi artar. Çünkü bakın alüminyum alüminyum artı 3'e dönüşüyor. O yüzden bu ifademiz olmadı. Yanlış oldu. Cevap da bu durumda ne geliyor o zaman tabii ki? B seçeneği geliyor deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu şekilde test 59'u, test Tekirdağ'ı bitirmiş olduk. Bu şekilde umarım verim almışsınızdır arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Ben 2 saat sonra test 60'ı yani test Tokat'ı da sisteme yüklemek istiyorum. Tabii size bunlar ödev olsun şu anlık. Ben sisteme yükleyene kadar siz bunları çalışın ve yapamadıklarınızı izlersiniz. Olur mu? Haydi bakalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hedefimiz full. Görüşmek üzere.